Şu anda sen beni dinlerken verilmesi gereken bir söz var. Ve bu söz rahatlatıcı değil, nötr değil, huzur verici hiç değil. Söz şu: bu düşünsel yolculuğun sonunda düşüncelerine bir daha asla eskisi gibi bakmayacaksın. Çünkü zihninden her gün sessizce geçen şeyler zararsız değil, geçici değil, sadece hayal gücü hiç değil. Onlar oluşmakta olan maddedir. Şekillenen kaderdir. Var olmak için izin bekleyen bir gerçekliktir. Uzun bir süre boyunca bize düşüncelerin sadece içsel tepkiler olduğu öğretildi, ağırlığı olmayan gölgeler dışarıda olup biten dünyanın yansımaları gibi. Ancak İsmail Hakkı Bursevî süreci kökten farklı bir şekilde görüyordu. Ona göre düşünce boşlukta doğmaz ve bir anda yok olmaz. Katmanlardan geçer, titreşir, sabitlenir ve er ya da geç görünür düzlemde bir biçim bulur. Bir durum, bir karşılaşma, bir kayıp, bir hastalık, bir fırsat ya da bir düşüş olarak. Bunu sarsıcı yapan şey fikir değil, neredeyse kimsenin içinde yıkıcı bir şey yarattığını fark etmemesidir. Çünkü alarm yoktur, siren yoktur. Dikkat, bu gerçek olacak diyen bir uyarı yoktur. Süreç sessizdir, yavaştır, hatta naziktir. Zihinsel alışkanlık gibi görünür, sürekli endişe gibi, mantıklı korku gibi, önlem olsun diye tekrar edilen düşünce gibi. Ve gerçeklik nihayet cevap verdiğinde, artık bunun tesadüf olduğunu söylemek zorlaşır. Bursevî, insan zihnini alemler arasında bir temas noktası olarak tanımlardı. Bu bir şiirsel metafor değil, bilincin işlevsel bir yapısıydı. Ona göre düşünmek, dünyaya tepki vermek değil, görünmeyen seviyelerde onunla konuşmaktı. Her düşünce belirli gerçeklik alanlarıyla rezonansa giren titreşimsel bir imza taşırdı. Ve rezonans bulan şey örgütlenirdi. Belki de bu yüzden bazı insanlar şehir değiştirir, iş değiştirir, ilişki değiştirir ama hep aynı hikayeyi yaşar. İsimler değişir, yüzler değişir, sahne değişir. Ama senaryo ürkütücü bir doğrulukla tekrar eder. Sanki içsel bir şey, olaylar daha ortaya çıkmadan önce hikayeyi yazıyordur. Zihin, farkında olmadan başka bir şey istediğini söylerken bile hep aynı deneyimi çağırıyordur. Burada Bursevi'nin çok hassas yaklaştığı bir nokta vardır. Bu bir suçlama değildir. Gizlenmiş bir manevi yargı hiç değildir. Daha incelikli ve daha ciddidir. Bu yaratıcı sorumluluktur.
Çünkü düşünce şekillendiriyorsa bunu hem bilinçliyken hem de ihmal edildiğinde yapar. Hem açıkça söylendiğinde hem de gizlendiğinde kendin hakkında, hayat hakkında, gelecek hakkında, başkaları hakkında tekrar tekrar düşündüğün şey zihninde durmaz, yoğunlaşır. Ve bir düşünce ne kadar çok duyguyla beslenirse o kadar hızlı yapı kazanır, korku hızlandırır, kin sabitler, suçluluk demirler, takıntılı beklenti çağırır. En çok korktuğumuz şeylerin bizi sık sık bulması tesadüf değildir. Bu şanssızlık değildir, ceza değildir. Bu titreşimsel tutarlılıktır. Gerçeklik sürekli enerji verilen şeye cevap verir. Bursevi, varoluşun bazı katmanlarının hayal ile niyet arasında ayrım yapmadığını söylerdi. Bu katmanlar için düşünmek harekettir. Zihinde tutmak inşa etmektir. Sürekli beslemek, büyütmektir. Ve bu katmanlar başka bir dünyada değildir. Bu dünyayla iç içedir. Karşılaşmaları, gecikmeleri, senkronisiteleri, tıkanmaları, ani düşüşleri ve beklenmedik fırsatları etkiler. Kaç kez bir şey senin zaten sessizce beklediğin şekilde ters gitti. Rastgele bir tahmin olarak değil, tekrar eden, neredeyse otomatik bir düşünce olarak. İçten içe tekrarlanan bir cümle. Bu bozulacak, ben hep kaybederim, sonunda bir şey çıkar, çok iyi görünüyorsa kesin kötüleşir. Bu cümleler tarafsız değildir. Tekrar tekrar gönderilen ince komutlardır. Daha da rahatsız edici olan şu, zihin buna alışır. Bu iç diyaloğu gerçekçilik, temkin, olgunluk olarak adlandırır. Ve bu sırada bu anlatıya uygun bir gerçeklik alanı inşa eder. Sonuç ortaya çıktığında ilk inancı doğrular gibi görünür ve döngü ben zaten biliyordum acılığıyla kapanır. Bursevi bunu modern insan bilincinin en büyük tutsaklıklarından biri olarak görürdü. Birçok düşüncenin gerçekliğin gözlemi değil, ona atılmış tohumlar olduğunu fark edememek ve tohumların büyümek için gürültüye ihtiyacı yoktur. Tekrar duygu ve zamana ihtiyaçları vardır. İnsanların farkında olmadan sunduğu tam da budur. Burada daha da derin bir şey var. Her düşünce sende doğmaz. Birçoğu emilir, miras alınır. Aileden, çevreden, kolektif duygusal alandan yakalanır. Bursevi, insan zihninin hassas bir anten gibi çalıştığını söylerdi. Baskın frekanslara ayarlanır. Etraf sürekli korkuysa içeri girer. Kıtlık normalleşmişse yerleşir. Çatışma yüceltiliyorsa içeride çoğalır. Ve bir kez içeri girdiğinde seninmiş gibi çalışmaya başlar.
Bu yüzden pek çok insan somut gerçekliğiyle örtüşmeyen endişeler taşır. Anlık temeli olmayan korkular, belirli bir eylemden doğmamış suçluluk, nedensiz kaygı. Bu zayıflık değildir. Yoğun zihinsel alanlara uzun süre maruz kalmanın sonucudur. Sızan, yerleşen ve sessiz programlar gibi çalışmaya başlayan alanlar. Bursevi yüzeysel anlamda pozitif düşünceden bahsetmezdi. Boş formülleri küçümserdi. Onun işaret ettiği şey daha zordu. İçsel uyanıklık, dürüst gözlem, zihinsel kalıpları otomatik olarak haklı çıkarmadan fark edebilme. Çünkü bir düşünce fark edilmediği sürece serbestçe çalışır. Net biçimde görüldüğü anda ise bir şey değişir. Akış zayıflar. Bu süreçte ilk başta bir rahatsızlık olur. Çünkü kendi düşünceni gözlemlemek, kabul etmek istemediğin şeyleri açığa çıkarır. Eski korkular, sınırlayıcı inançlar, çelişkili arzular, tedbir kılığına girmiş başarısızlık beklentileri ve bunlara benim tarzım demek, hayat üzerindeki gerçek etkileriyle yüzleşmekten daha kolaydır. Bursevi'nin söylediği kritik nokta şudur. Gerçeklik senin söylediğin arzulara değil, içeride sürekli taşıdığın şeye cevap verir. Arada bir umuda değil, baskın anlatıya. Zihinsel alanı sürekli dolduran şey sonunda ifade bulur. Belki de bu yüzden bazı değişimler asla yerleşmez. İnsan dış davranışlarını değiştirir, pratik kararlar alır, rutinleri değiştirir ama zihinsel sahneyi aynı bırakır. Eski düşünce aktif kalır ve gerçeklik içsel tutarlılığa sadık kalarak her şeyi eski kalıba çeker. Bursevi'nin eserlerinde dolaylı olarak geçen ama nadiren açık söylenen bir cümle vardır. İnsan zihni kendini kurban zannederken bile yaratıcıdır. En derin, hatta en acı inançlarını doğrulayan senaryolar üretir. Kötülükten değil, titreşimsel sadakatten. Gerçeklik her zaman tutarlılık arar. Ve burada neredeyse kimsenin yüzleşmediği sessiz bir çatışma ortaya çıkar. Eğer düşünceler gerçekten şekillendiriyorsa, onları görmezden gelmek tarafsızlık değildir. Sorumluluktan kaçıştır. İç dünyayı gözlememek yaratımı durdurmaz. Onu bilinçsiz hale getirir ve bilinçsiz yaratım eski kalıpları tekrar eder. Belki de en rahatsız edici soru şudur. Düşünceler gerçek olur mu değil, sen fark etmeden hangilerini besliyorsun? Kendin hakkında hangi hikayeleri sessizce anlatıyorsun? Çünkü bu hikayeler sadece zihinde kalmaz. Aşağı iner, vücut bulur. Bursevi rahatlatıcı sözler vermezdi. O, berraklık sunardı. Ve berraklık özgürleştirmeden önce acıtır. Çünkü kader dediğimiz pek çok şeyin zihinsel alışkanlık olarak başladığını fark ettirir. Şanssızlık dediğimiz şeylerin sessizce inşa edildiğini gösterir.
Kaçınılmaz sandığımız şeylerin daha şekil almadan fark edilseydi farklı olabileceğini hissettirir. Ama işin en güçlü yanı da burada yatar. Eğer düşünceler istenmeyen gerçeklikleri inşa ediyorsa, henüz var olmayan gerçeklikleri de inşa eder. Sınırları kuran güç, yolları da kurar. Korkuyu sabitleyen yapı, netliği de taşıyabilir. Tekrarlayan zihin, gözlemeyi seçebilir. Ve gözlem, Bursevi'nin ısrarla vurguladığı gibi zaten başlı başına yaratıcı bir eylemdir. Çünkü bilinçle görülen şey otomatikliğini kaybeder. Işığa çıkan şey karanlıkta çalışamaz. Belki de bu yüzden şu anda burada bu sözleri dinliyorsun. Çünkü bir yerlerde içsel bir şey zaten fark etmeye başlamıştır. Ve bu fark ediş sandığından daha güçlüdür. Belki de bu noktaya sandığından daha yakınsın. İsmail Hakkı Bursevi'nin son derece ciddiye aldığı ve düşünce gerçeklik ilişkisinde neredeyse her zaman göz ardı edilen bir kavram vardır: aralık. Bir düşüncenin ortaya çıktığı an ile onun gerçek olarak kabul edildiği an arasındaki boşluk. Her şey işte bu görünmez aralıkta belirlenir. Fakat neredeyse kimse onun varlığını fark etmez. Çoğu insan düşünmenin otomatik, kontrol edilemez ve kaçınılmaz olduğuna inanır. Oysa Bursevi son derece sarsıcı bir ayrım yapar. Düşünceler gelir ama hepsi kalmak zorunda değildir. Bazıları bulutlar gibi geçer. Bazıları ise yerleşir, adeta ev sahibi olur. Burada belirleyici olan düşüncenin gücü değil, senin onunla kurduğun özdeşliktir. Kaç kez olumsuz bir düşünce geldi ve kısa sürede kayboldu? Peki kaç kez bir başkası günlerce, haftalarca, hatta yıllarca zihninde yankılandı? Birinin gitmesine, diğerinin ise kimliğinin parçası haline gelmesine ne izin verdi? Bursevi'ye göre düşünce, gözlemlenmekten vazgeçip içinde yaşanır hale geldiğinde yaratıcı olur. İçten içe, bu benim, bu doğru, hep böyleydi dediğin anda bir şey kapanır. Bilinç akmayı bırakır ve tek bir eksen etrafında dönmeye başlar. Ve tek bir eksen etrafında dönen her şey tekrar üretir. Burada pek konuşulmayan bir gerçek devreye girer. Tekrar edilen düşünce kişinin etrafında bir beklenti alanı oluşturur. Bu yüzeysel bir mistisizm değildir. Neredeyse elle tutulur bir duygusal atmosferdir bu. İnsanların tepkilerini, fırsatların ortaya çıkışını, çatışmaların biçimini etkiler. Hassas kişiler bunu sezgisel olarak hisseder, açıklayamasalar bile. Hiçbir ortama girip de görünürde her şey normalken tuhaf bir ağırlık hissettin mi? Ya da her şey yolundayken bile sanki bir şeylerin bozulmasını bekleyen biriyle konuştun mu?
Bu iklim rastlantı değildir. İçeride üretilir ve dışarı yayılır. Ve burada rahatsız edici bir soru ortaya çıkar. Sen her gün nasıl bir atmosfer taşıyorsun? Bursevî, tekrar eden düşüncelerin zihinde kalıcı izler, adeta yollar oluşturduğunu söyler. Bir yol ne kadar çok kullanılırsa oradan geçmek o kadar kolaylaşır. Bu yüzden bazı düşünceler sanki kendiliğinden geliyormuş gibi görünür. Aslında onların yolu çoktan yapılmıştır. Sorun ilk düşünce değildir. İkinci, üçüncü, dördüncü, zihnin otomatik pilota geçtiği andır. Daha da sarsıcı olan şudur: zihin gerçeği değil, alışıldık olanı tercih eder. Acı verse bile tanıdık olanı seçer. Özgürleştirebilecek bilinmeyeni değil. Bu yüzden birçok insan kendisini zayıflatan düşüncelere tutunur. Acıyı sevdiği için değil, o acı tanıdık olduğu için, öngörülebilir olduğu için, güvenli olduğu için. Bazı endişelerin insana garip bir kontrol hissi verdiğini fark ettin mi? Sanki en kötüyü düşünmek hazırlanmakmış gibi. Bursevî bunun olgun zihnin en ince yanılgılarından biri olduğunu söylerdi. Acıyı önceden düşünmenin onu azaltacağına inanmak. Gerçekte ise onu sadece uzatır. Bir de miras alınmış düşünce dediği bir olgu vardır. Kişisel deneyimden doğmamış ama aileden, çevreden, çağın ruhundan emilmiş inançlar. Hayat mücadeledir, para sorun getirir, kimseye güvenilmez, mutluluk uzun sürmez gibi cümleler. Bu düşünceler erken yaşta yerleşir ve onlarca yıl sessizce çalışır. Kaç düşünceyi gerçekten sen seçtin? Kaçını ise sorgulamadan kabul ettin? Bu nokta genellikle içsel bir direnç yaratır. Çünkü miras alınmış düşünceleri sorgulamak, neredeyse kendi geçmişini sorgulamak gibidir. Kararları, fedakarlıkları, kimlikleri, ayakta tutan yapıları sarsar. Ama Bursevî nettir. Hiç sorgulanmayan düşünce, ataletten doğan kader olur. Ve burada belirleyici unsur devreye girer, duygu. Duygusuz düşünceler zayıftır. Duyguyla yüklü düşünceler ise kök salar. Bu yüzden travmatik deneyimler katı içsel senaryolar üretir. Zihin, yoğun duyguyu mutlak gerçek ile eşleştirir ve o sonucu yasa gibi tekrar eder. Belki bunu çevrende de gördün. Bir kayıp, hiçbir şey yolunda gitmez inancına dönüşür. Bir ihanet, kimse güvenilmez sonucunu doğurur. Bir hata kimlik olur. Ben yapamam. Bunlar sadece anılar değildir. Duygusal sonuçların yaşam kuralına dönüşmüş halidir. Eğer kendinde böyle bir kalıp fark ediyorsan bunu kabul etmek yeterlidir. Bir şey fark edildiği anda sessiz gücünü kaybetmeye başlar. Bursevi'ye göre düşünce onunla savaşıldığında değil, Adı konduğunda zayıflar. Bu bir kalıp demek bile mesafe yaratır. Bir miktar özgürlük geri gelir. Ama bu otomatik yaşayan bir zihin için nadir olan bir şey gerektirir. Bilinçli dikkat. Düşünceler tek başına çalışmaz, gruplaşır. Sistemler kurar, kıtlık düşüncesi korkuya bağlanır, korku güvensizliğe, güvensizlik kendini kısıtlamaya. Sonunda tek bir olumsuz düşünce değil, bütün bir varoluş biçimi oluşur. Hiç fiziksel olarak çok yorulmadığı halde sürekli yorgun görünen insanları fark ettin mi? Bursevi, bunun yoğun zihinsel yapıları taşımak için ödenen enerji bedeli olduğunu söylerdi. Sürekli savunmada, beklentide, kontrolde ve kayıp ihtimalinde yaşamak, yaşam gücünü tüketir. İnsan içten içe kasılmış yaşar ve burada önemli bir kırılma vardır. Her olumsuz düşünceyi olumlu olanla değiştirmek gerekmez. Bu basit yaklaşım sadece iç çatışmayı artırır. Bursevi'nin önerdiği şey daha derindir. Özdeşliği kesmek. Düşüncenin var olmasına izin vermek ama onu ana hikaye yapmamak. Bu basit gibi görünür ama uygulamada sarsıcıdır. Çünkü zihin hikayeleri kapatmak ister, anlam vermek ister, sonuç ister. Oysa tamamlanmamış bir düşünce rahatsızlık yaratır. Ama tam da bu rahatsızlıkta tekrar gücünü kaybeder. Kaç kez bir düşüncenin başladığını fark ettin ama yine de onu sonuna kadar takip ettin, sanki kaçınılmazmış gibi. Bursevi der ki, düşünce süreklilikle beslenir. Onu otomatik sona götürmezsen zayıflar. Duygu eklemezsen yoğunluğunu kaybeder. Tepki vermeden gözlemlersen çözülmeye başlar. Ve daha da şaşırtıcı bir şey olur. Bazı düşünceler beslenmediğinde dış gerçeklik de değişmeye başlar. Bir mucize gibi değil, yavaş bir ayarlanma gibi. Farklı karşılaşmalar olur. Tepkiler değişir. Daha önce görünmeyen fırsatlar belirir. Evren yardım ettiği için değil, beklenti alanı değiştiği için. Belki bunu daha önce yaşadın. Çaba göstermeden her şeyin daha akıcı olduğu bir dönem ve ne yaparsan yap her şeyin tıkandığı başka bir dönem. Bursevi'ye göre bu, dış çabanın değil, baskın iç halin doğrudan yansımasıdır. Ve burada temel soru belirir. Eğer düşünce alan oluşturuyorsa, şu anda senin alanını kim oluşturuyor? Esse soru resposta imediata não exige. Günler boyunca gözlem ister. Özellikle de en sıradan anlarda ortaya çıkan düşünceleri. Sabah uyanırken, haberleri izlerken, bedeni hissederken, geçmişi hatırlarken. Çünkü en güçlü düşünceler en sık tekrar edilenlerdir. Bursevi şunu vurgular, geleceği nasıl düşündüğün, şimdi de nasıl hareket ettiğini belirler. Gelecek tehditse şimdi savunmadır. Gelecek kayıpsa şimdi daralmadır. Ve hayat tam olarak buna cevap verir.